Merhaba, herkese selamlar, sevgiler. Ben Gül. Bugün e, bir kahve deneyeceğiz hep beraber. Ben de ilk defa yapacağım. E, böyle bir kahve var. Bu kahvenin adı Mırra'ymış. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle e, ağır bir kokusu var. Sanki şey, pul biber mi? Yani biraz böyle ağır bir kokusu var. Böyle normal içtiğimiz kahve gibi değil. Bunu sanırım kavurmuşlar. E, bayağı bir kavurmuşlar. E, YouTube'dan bayağı bir aradım. İşte e, mırra kahvesi nasıl içilir, mırra nasıl hazırlanır. E, kaç tane video izledim bilmiyorum inan. E, en son kanaat getirdim. E, ben de yapayım dedim. Bunu bir arkadaşım e, göndermiş. Bayağı. E, şimdi şöyle e, su bardağı, her su bardağına altı kaşık bu e, kahveden e, karıştıracağım. Şöyle e, iç, içerisinde şu anda bir bardak var zaten. İkinci bardağı da ekledim. Şimdi e, aslında onların e, cezveleri hani böyle değil. Onların cezveleri işte böyle e, hani sarı e, bakırdan sanırım oluşuyor ve e, kapaklı, musluklu böyle. Buralarda nerede bulurum bilmiyorum. Zaten her zaman ben bu kahveyi içmiyorum. Ben Türk kahvesi içiyorum. E, böyle de bir kahve gelince hani iki üç aydır evde e, getirmiş arkadaş sağ olsun. Dedim bunu e, yapalım ama nasıl yapacağım? Çünkü yapılışını bilmiyorum. Ee, beraber bir deneyelim bakalım ne olacak. Her e, hani iki bardak su var şu anda. Her bardağa böyle e, altı kaşık kahve. Sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bir tane de benden olsun. on üç. Aslında bir tane daha. E, altı kaşık yerine yedi kaşık yaptık şu anda. Şöyle kahveyi de biraz göstereyim size arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl bir kahve? E, bu kahveye tatlandırıcı bir şey koymuyorlarmış. Ya da koyuyorlar mı bilmiyorum. Ben koyacağım mesela. E, süt tozu var ya hani yumuşatıcı. E, ondan koymayı düşünüyorum. E, şimdi bu kahveyi nasıl e, pişireceksin diyeceksiniz. Belki de düşünüyorsunuz şu anda nasıl pişirecek Gül diye. E, hemen biraz anlatayım size arkadaşlar. E, mırra kahvesinin püf noktaları nelermiş. E, şimdi bunu kaynatacağız ya arkadaşlar. Kaynattıktan sonra ocaktan alacağız. E, ılıyacak. Sonra tekrar ocağa koyacağız. Bir daha kaynatacağız. E, tekrar ocaktan alacağız. Önce bir kaynatalım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar anlatmaya devam edelim. Bakalım nasıl bir hal olacak. E, gördüğünüz gibi bu kahve e, beyazlaştırıcısını kullanacağım. E, bu e, süt tozu olarak diye zaten kullanılıyor. Bu da ayrı bir tat veriyor. Çünkü e, bu kahve çok acı, sert bir kahve. Sanırım e, tek yudumda ya da e, hani bir dikişte içiyorlar diye biliyorum. Ben daha önce hiç içmedim. E, bilmiyorum tadı nasıl. E, bir kaynatalım. Ondan sonra kaynattıktan sonra e, bundan e, şey yapacağım, ekleyeceğim. E, yemek kaşığı olarak kullanacağım arkadaşlar. E, yani üç kaşık mı koysam dört kaşık mı bilemedim şimdi. Sizce ne kadar koymalıyım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Arkadaşlar abonelikler ücretsiz olduğu için bana abone olabilirsiniz lütfen. E, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutuyorsunuz bazen. Beğenilerim çok az oluyor. Videolarım öne geçmiyor. E, o yüzden biraz beğeni atarsanız beni sevindirirsiniz. Hani e, bu kahveyi e, şehirde şehirde yaşayan insanlar bilmez. Mesela benim gibiler bilmez. Ben de bilmiyorum zaten. E, bunu genelde Mardinliler içiyor diye biliyorum. Bilmiyorum, yanlış mı biliyorum. E, Mardinli bir arkadaşım var. Dedi hani e, getireyim iç. Güzel, rahatlatıyor işte. E, mesela sabah İçince böyle daha zinde oluyormuşsun. Ee, enerji falan veriyormuş. Bilmiyorum ne kadar doğru. Deneyeceğiz artık. İçeceğiz, bakacağız. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Gerçekten merak ediyorum. Ee, hani süzülüyor mu? Çünkü videolarda hiçbir şey anlatılmıyor. Doğru düzgün bir şey yok. Bununla ilgili. Bu kahveyle ilgili gerçekten e, elle tutulur hiçbir şey yok. E, çok saçma videolar yapmışlar ama videoları uçmuş o derece. Benim videom uçar mı bilmiyorum. Ama e, evde varken sağ olsun arkadaşım da göndermişken bir deneyim dedim. Bakalım nasıl olacak. E, şu anda ocakta kaynıyor. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Enerji veriyor mu? E, zinde tutuyor mu? Nasıl bir gücü var? İçtiniz mi arkadaşlar siz böyle bir kahve? Ya da siz nasıl hazırlıyorsunuz? Gerçekten bilmiyorum bak. Hani e, dediğim gibi bir hafta boyunca e, arama e, yerine sürekli yazdım. Mırra kahvesi nasıl hazırlanır? Mırra nasıl pişirilir? Ya bilmiyorum, hiç doğru düzgün bir e, bir amca anlatıyor. Amcanın Türkçesinden de anlamadım. Ee, doğru düzgün anlatan birini bulamadım kısacası. Bakalım benimki nasıl olacak. Bir deneyeceğiz arkadaşlar hep beraber. Ee, gördüğünüz gibi kahvem şu anda kaynıyor arkadaşlar. Şöyle bir kaşıkla karıştıralım. Bakalım e, içindekiler eriyor mu? Ama eriyormuş. Çünkü e, suyu ilk üzerine döktüğüm an böyle değildi. Eriyormuş gerçekten. Ee, biraz bu beyazlaştırma hani e, süt tozu dediğim. Ekleyelim bakalım nasıl olacak. Bunun içerisine e, şey de koyuyorlarmış. Kakule, kakule e, baharatı yok şu anda evde arkadaşlar. Şöyle iki. Sanırım taşacak. Köpürüyor. Sakın taşıyayım deme. Gerçekten eridi. Daha doğrusu eriyor.
İki kaşık koydum yanılmıyorsam. Yarım. Yani iki buçuk. Şöyle diyelim ki kaşıklar yarım yarım olduğu için bence bu kadar yeter arkadaşlar. Ne dersiniz? Ve karıştıralım. Altını kıstım arkadaşlar. Bakın hemen çok az. Harlı ateş değil yani. Böyle ateş var ya da yok gibi. Ama bu nasıl eriyecek ki onu da bilmiyorum. Eriyecek mi ya da? Beyazlaştı arkadaşlar, bakar mısınız? <laughs> Kahveyi beyazlaştırdım. Bu ilk. Ya kakole koyuyorlarmış. Kakole nasıl bir şey o bilmiyorum. Ee, bugün dışarı çıkacağım. Dışarı çıktığımda şey yapacağım. Bir e, soracağım. Kakole nasıl bir şey, neye yarıyor? Kokulu mu, kokusuz mu? Ee, bunu böyle dediğim gibi arkadaşlar altı kez kaynatacağız. İndireceğiz. Tekrar kaynatacağız. altı kere tekrar edeceğiz arkadaşlar. Ve soğutacağız. Dolaba alacağız. Ee, ne zaman isterseniz işte fincanın içerisine çok az. Ee, acaba gerçekten eriyor mu? Bu arada taşacak galiba. Ya eridi de çok erimedi sanki. Tanecikler halen var sanki. Evet. Daha gitmedi. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten ben de çok merak ettim şu anda. E, bunu bekletelim bir beş dakika. Tekrar bir daha ocağa alalım. E, kahveyi şey yaptık. Bir kaynattık arkadaşlar. Şu anda bekliyor. Ee, anlamadığım eriyor mu erimiyor mu bu? Gerçekten yorumlara yazarsanız sevineceğim. Böyle e, tane tanem kalacak ya da şöyle.
Ben de merak ettim şu an. Bakalım nasıl olacak. Süzülüyor mu ya da? Bilmiyorum ki. Tekrardan ocağa aldım. E, altı gene böyle kısık. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten merak ettim. Arkadaşlar e, eriyor dedim ya. Yani çoğunluğu erimiş gibi ama bakar mısın? Bu nasıl bir şeydir anlamadım ki. Gerçekten bu eriyor mu, erimiyor mu? Bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın. Sanırım ben kahveyi yapmaktan e, bilmiyorum, keyif almadım. Pes edeceğim sanırım. <laughs> Kahveyi beyazlaştırdım bu arada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ya kakao bunu nasıl bir şey verecek ki arkadaşlar, zehir gibi. Böyle biraz tadayım dedim. E, gerçekten zehir zehir. Ben normalde tatlıcı bir insanım. Şeker hastasıyım. E, şekerim çok yok. Öyle insülin falan kullanmıyorum çok şükür. Ama bu zehir arkadaşlar gerçekten. Hani bunu e, içer misin derseniz içemem arkadaşlar. Bu benlik değil. Hazırlayıp koyacağım. İçene afiyet olsun. İçmez, e, içmezlerse de dökeceğim. Açık ve net. Nasıl bir şeydir arkadaşlar anlamadım ki. Ben eriyecek sandım. Hani normal kahve erir ya. Öyle sandım ama erimiyor. Ya da aşama aşama yapınca mı eriyecek? Hiç bilmiyorum. Bir kaynasın bakalım tekrardan. Ben de sizler gibi inan merak içindeyim. Hani nereden bulaştım diyorum. E, bir önceki videomda e, yoğurt yapmıştım. Arkadaşlar yorumlara yazmışlar. İşte burada açık süt yok. E, hazır sütten yoğurt olur mu? E, olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü duymuştum. E, denedin mi derseniz denemedim. Ama bundan yarın deneyeceğim arkadaşlar.
Yarın deneyeceğim. Hep beraber göreceğiz. Oluyor mu, olmuyor mu? Gerçekten ben de merak ettim. Hiç aklıma da gelmemişti. Ama bana bir fikir verdiniz. Bunu bir deneyelim. Bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir kahve mi olur Allah aşkına ya? Ya bunu seven de vardır tabii mutlaka da. Benlik değil. Bunu anladık. İyice bir kaynasın, böyle bir küpürsün, böyle bir taşma noktasına gelsin, ellemeyeceğim bakalım. Kahve yapmanın püf noktaları arkadaşlar bu. Sabırsız Gül. altı kere kaynatacağım arkadaşlar. altı kez. Bu ikinci oldu. Kaynıyor şu anda ama taşma gibi bir şey yok. Ayakta durmaktan benim de ayaklarım ağrımaya başladı. Şu anda on altı dakikadır bununla uğraşıyorum. Düşünebiliyor musunuz? Normalde benim videolarım kaç dakika? En fazla beş. Eriyecek gibi değil. Bekleyeceğiz bakalım nasıl olacak. Bir bayağı taşsın. Eriyecek mi gerçekten çok merak ettim şu anda. Boynum falan tutuldu desem yalan olmaz. Bu arada içen arkadaşlar afiyet olsun, ne diyeyim, vallahi damak zevkime uymadı benim. Size afiyet olsun. Amacım kötülemek falan değil. Asla öyle bir şey yok. İlk defa yaptım. İlk defa tadına baktım gerçekten. O yüzden böyle konuşuyorum. Kimsenin zoruna gitmesin. Ee, asla amacım kimseyi kırmak, incitmek değil. Sadece bir deneyim, bir ilk e, yapalım dedik. Sağ olsun arkadaşım da göndermiş. Hani boşa gitmesin, e, yapalım dedik. Gördüğünüz gibi onu da beceremedim zaten.
Hani ben beceremedim, herkes mi beceremiyor desek değil tabii. Çok güzel yapan arkadaşlar var. Güzel kaynıyor değil mi arkadaşlar? Karıştırayım bir bakalım. Şey yapmadı artık. Bu defa taşma gibi bir şey olmadı, köpürmedi. Sanırım artık köpürmeyecek. Bu bayağı şey olacakmış arkadaşlar. Böyle e, çok katı olacakmış biraz. Öyle sanıyorum ki süzeceğiz. Çünkü erimiyor. Ya da bu ikinci. Acaba e, altı kez kaynatacağım. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten şu anda merak içindeyim.